Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. SSK ve Bağ-Kur emekli maaş zammında son durum. Yeni emekli ve memur zammı ne zaman belli olacak, ne kadar ve kaç TL olacak? Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Yılda iki kez zamlanan emekli ve memur maaşı Ocak zammı için kritik süreç başladı. Kararın netleşmesine yalnızca son 3 enflasyon oranı kaldı. Hal böyleyken, 2022 emekli ve memur Ocak zammı ne zaman belli olacak, ne kadar ve kaç TL olacak? Soruları da yanıt aramaya başladı. Şu ana kadar 3 aylık veri açıklanırken, açıklanan oranlar doğrultusunda yapılacak zam tutarı da merakla bekleniyor. İşte 2022 Ocak ayı emekli ve memur zammı hakkında son dakika gelişmeleri. Emekli ve memur maaş zammı için geri sayım Ekim ayıyla beraber başladı. Bilindiği üzere yılın ikinci yarısı olan 6 aylık enflasyon ne kadar çıkarsa, SSK ve Bağ-Kur emeklileri de o kadar zam alacak. Memurlar ve memur emeklileri ise toplu sözleşme kapsamında Ocak'ta %5 zam alırken, ikinci 6 aylık enflasyon %3'ü aşarsa ayrıca fark da alacak. %3'ü aşan kısım enflasyon farkını gösterecek. Emekli Ocak zammı için kritik veri açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, dün Eylül ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre, Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, Eylül'de %1,25 arttı. Böylece ikinci 6 aylık enflasyonun 3 aylık döneminin verisi belli oldu. Temmuz-Eylül enflasyonu %4,23 olarak gerçekleşti. 3 aylık enflasyona göre SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı %4,23 görünürken, memurlara ve memur emeklilerine %3'lük zam oranı aşıldığı için fark çıktı. %5'lik Ocak artışına ilaveten 3 ayda %1,23 enflasyon farkı oluştu. Kesin oranlar için geriye 3 veri kaldı. Ekim, Kasım, Aralık enflasyonu eklenecek. 15 milyonu aşkın memur ve emeklinin zam oranı belli olacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.